Çocuklar hadi neredesiniz? Yiğit ve Elif daha giyinmediniz mi?
Ben giyindim.
Yiğit ne yapıyor?
Bak arkalı adam burada.
Yiğit hadi gidiyoruz. Hadi Yiğit'in futbol kursu var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oraya gideceğiz şimdi. Değil mi Elif?
Bir sonra Saya Park'ta çocuk menüsleri gelmiş, biliyor musunuz?
Çocuk menüleri mi gelmiş?
Evet arkadaşlar.
Ondan mı alacağız?
Evet.
Hadi Yiğit nerede kaldı? Tamam, Saya Park'a da gideriz anneciğim ama şimdi hadi ayakkabımızı giyelim.
Yiğit hadi gel.
Nerede benim sandaletim? Şurada. Evet, şöyle alayım. Yiğit de burada kalsın. Yiğit'in kursu ama biz Yiğit'ten önce çıkıyoruz. Çok komik değil mi Elif?
Dur arkadaşlar, ayakkabımı giyeyim.
Hadi sen de giy anneciğim. Ben de şöyle giyeyim ayakkabımı. Yiğit hala çıkmıyor. Oyun oynamaya devam ediyor. Ay çantam düştü.
Evet, PUBG oynuyor.
Ne oynuyor? Heh, çok şükür seni görebildik Yiğit. Senin futbol kursuna biz senden önce çıkıyoruz. Çok komik değil mi? <laughs> Hadi bakalım otobüse yetişelim.
Ne otobüsü?
Hadi. Otobüste gideceğiz.
Otobüs mü?
Evet.
Arkadaşlar şimdi çok sıcaktı.
Çok sıcak dışarısı bakalım. Güfür güfür yanacağız. Ne yapıyorsun Elif? <laughs> Robot mu oldun sen? Robotlaştın ha. Abiyi bekleye bekleye çıldırdık. Değil mi? Sen niye bu oyuna çok düşkünsün Yiğit ya? Hayır sevme, ben sevmiyorum oynadığın oyunu. Hadi kapat bakalım. Kapımızı kilitleyelim. Hadi bakalım şöyle kilitleyelim. Hırsızlar gelmesin evimize. Allah korusun. O yüzden böyle sağlam bir şekilde kilitleyelim. 3 kere kilitledim. Ne yaptın Elif? <laughs> Delirdin mi sen ya Elif ya? Çok şıksın bu arada Elifciğim. Gözlüğün, şapkan, elbisen harika. Hadi bakalım asansöre binelim. Ve hadi gir Yiğit'ciğim.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Oo, çok sıcak, yanıyoruz.
Yani.
Ay, daha yol yürüyeceğiz. Bir 5-10 dakika kadar yol yürüyeceğiz.
Yani.
Ondan sonra otobüse bineceğiz.
Yani.
Yanıyor. Sonra istikamet Yiğit'in futbol kursu arkadaşlar. Hayır basma, basma anneciğim. Ayıp ama. Evet, şimdi otobüse doğru gidiyoruz.
Şimdi ne yapacağız? Kaça bineceğiz? Bütün otobüsler gidiyor herhalde, değil mi Yiğit?
Evet gidiyor.
Bak şuradan bir otobüs geçiyor ama bu gitmiyor.
Gece dün
Biraz ilerlememiz gerekiyor. Yürümemiz lazım.
Burası nereye gideceğim?
Keşke sitenin önündeki otobüsler gidiyor olsaydı ya.
arkadaşlar dün biz ayran aldık döktüm.
Ne yaptın?
Döküldü ayran.
Hayvan mı?
Hayır hayır ayran döküldü.
Ha, ayran dökülmüştü. Evet, değil mi? AVM'de sen içerken, ayran içerken dökülmüştü ya Elif.
Evet ya yanlışlıkla.
Bak otobüs, keşke bu otobüs gidiyor olsa ya. Ama maalesef ta oraya gideceğiz. Bayağı ilerleyeceğiz. Otobüse bineceğiz. Yiğit, arabam olursa arabamla bırakırım artık seni kursa.
Aa, ben geliyorum.
İnşallah alırım, değil mi?
Ben geliyorum.
Alayım mı Elif araba bir tane? Sizi gezdiririm. Her yere götürürüm sizi.
Ama
Heh. Luna Park'a götürürüm. Hayvanat bahçesine götürürüm.
bu hayvanat bahçesinde ben hayvanları çok severim.
Şehir şehir sizi dolaştırırım.
Bir de köye arkadaşlar bir de beni köye götürür.
İnşallah. Köy, evet arkadaşlar, Elif köye bayılıyor.
Civcivler.
Civcivleri hele, civciv ve ördekleri çok seviyorsun değil mi Elif?
Evet. Yani civciv
Tamam, araba alınca ilk işim seni köye götürmek olacak.
yani civcivler
Hangi köye?
Hangi köye? Bizim köyümüze.
Da anne Ankara'ya gidip Davultepe'ye gidelim.
Davultepe'ye mi? Burada da Davultepe var.
Evet ora.
Mersin'de de var Davultepe.
Yok Davultepe Davutlu he Davutlu köyü.
arkadaşlar
Ha, Davutlu köyü. Aa, arkadaşlar evet, inşallah.
Eğer arkadaşlar bu videomuza 50.000 like gelirse sizin için o videoyu da yapacağız.
Araba alırsam. İnşallah. Ama ilk önce araba almam gerekiyor oraya gidebilmemiz için.
arkadaşlar
Ama korkmak yok çocuklar, tamam mı? Öyle yerlerden biraz korkutucu çünkü Davutlu köyünün bir hikayesi var çünkü biliyorsun.
Ve akşam gideceğiz. Sizin için akşam gideceğiz. 50.000 like istiyorum.
50.000 like, wow.
arkadaşlar
Heh, efendim Elif.
30 like gelirse bize
30 mu? 30 çok az kız. Abin 50.000 diyor.
31 mi?
Ha, 30.000 mi demek istiyorsun?
evet 30 bin bir beğeni yaparsanız para kazanırsınız, plaket alır.
Evet arkadaşlar. Burada da beton mikseri çalışıyor.
Arkadaşlar plaket alır.
İnşaat. İnşaat halinde devam ediyor.
Ve
Evet arkadaşlar, hadi şimdi otobüse doğru gidelim.
evet.
Heh, çocuklar geldi otobüs. Hadi bakalım binelim. Hemen sen geç. Yiğit. Hadi. Düz gidiyorsunuz değil mi? Ha, tamam gel o zaman. Yanlışmış. Başka otobüse binelim o zaman. Ha bak bir tane daha geliyor. Yiğit. Ona bineriz.
Eğriçam.
Eğriçam gider mi?
Gider.
Tamam, ona binelim o zaman.
Şimdi
Heh, tamam, bu gidiyor herhalde. Hadi bakalım. Siz geçin. Hemen şöyle okutalım. Hadi hadi çabuk oturun. Heh, otur. Oturdun mu Elif?
Evet.
Aferin. Yiğit nerede? Orada mı oturdu? Tamam. Bindik mi otobüse Elif?
Evet.
Hadi gidelim şimdi. Hadi Yiğit iniyoruz. Hadi bakalım. Gel, gel anneciğim. Heh, böyle inelim. Evet. Şimdi karşı caddeye geçeceğiz. Geldik. Nereden geçelim? Şuradan geçelim bence Yiğit. Değil mi? Buradan geçelim. Şu karşısı zaten Toyota'nın arkası.
Toyota bu. Toyota.
Evet çocuklar, arabaların durmasını bekliyoruz. Karşıya geçeceğiz. Değil mi Elif?
Evet.
Geldik. Heh, durdu arabalar. Durdu mu? Evet durdu. Hadi geçelim. Yiğit'ciğim. Nasıl bugün futbol maç yapacaksınız herhalde.
Evet.
Bakalım kim yenecek? Senden güzel bir performans bekliyoruz Yiğit'ciğim. Hadi bakalım, bugün günündesin değil mi? İyisin yani. İyi oynayabilirsin bugün.
Arkadaşlar orada Ayaz de var.
Evet, orada Yiğit'in arkadaşı Ayaz var. Bir de Demir var değil mi? Nereden? Buradan. Nereden? Ha, burada.
Hayır anne, burada.
Hayır, buradan buradan. Evet, doğru söylüyor Elif. Buradan gideceğiz. Çünkü arka tarafında ya. İyi ki de yanlış yöne gitmedik. Oradan böyle dolanmak zorunda kalırdık yoksa. Aferin Elif. Doğru yönlendirdin bizi. Bravo.
Arkadaşlar o gün biz sahildeyken ne yaptık biliyor musunuz?
Ne yap?
Böyle bir tane kovanın içine bir sürü böcek doldurduk.
Evet, Cengiz Han'la birlikte değil mi?
Evet ben de.
Ama sen yoktun Yiğit ya. Sen kurstaydın. Cengiz Han, Elif ve Kumsal doldurdu.
Evet. Evet.
Ama sonra seni bekledik, geldin ama biz böcekleri salmıştık çoktan. <laughs>
İyi arkadaşlar, benim göbeği açık mı ama.
Evet, aldık. Çok da yakıştı sana. Hadi bakalım, gelmek üzereyiz. Evet, Yiğit'le Ayaz şimdi içeri girmeyi bekliyorlar. Yiğit, birazdan içeri gireceksin arkadaşınla. Hadi güzel bir performans sergileyin, tamam mı?
Arkadaşlar ben de buradayım.
Evet, şimdi abi girecek içeriye, futbol oynayacak. Başka grup var. Saat 1'de başlayacak birazdan. Evet, şimdi Yiğit kursa başladı. Spora başladı. Isınma hareketleri yapıyorlar. Hadi bakalım. İyi, Elif sen de bakıyor musun abiye? Sen de oynayacaksın böyle futbol. Oynayacaksın mı anneciğim? Nerede Yiğit? Bak orada, gördün mü Yiğit abini? Hadi Yiğit. Hadi göreyim seni. At. <laughs> Evet, antrenman devam ediyor.
Evet.
Değil mi Elif?
Aha.
Bir 10 dakika sonra bitecek antrenmanları. Ben bugün maç yaparlar diye düşünüyordum ama yapmadılar. Antrenmanla devam ediyorlar. Aferin Yiğit. Aferin sana. Bak ne güzel oynuyor değil mi abi kızım? Ha, sen de oynayacaksın mı öyle? Aferin Yiğit. Aferin sana.
Olmuş.